Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kötü bir durum yaşıyorum. Özel dünya oluşturdum. Bu tamam arkadaşlar, bu bir bug ama bu evin bug olmadığını düşünüyorum. Ve şu an sadece özel dünyadayım. Siz de görürsünüz. Bakın böyle biri var. Bu dünyadaki sakinler diyor ve özel dünyadayım şu an. Nasıl biri gelebiliyor? Çok garip bir his. Şimdi arkadaşlar dünyada arıyorum. Hiçbir yerde yok. Dünyada diyor. Arkadaşlık falan attım belli olması için. Ama kabul etmiyor. Evine girmeye çalıştım. Belki evine, evindedir diye göremediğim için evini merak ettim. Evine girmeye çalıştığımda çok garip bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar. Arkadaşlar siz böyle bir bildirim gördünüz mü? Ben hayatımda iki bin on dokuzdan beri oynadığımdan beri ben böyle bir bildirim görmedim. Böyle bir bildirim yok. Ya bu evi düzenliyordur ama evi düzenlediğinde böyle bir bildirim gelmiyor. Şu üste geliyor zaten, şu elmasların altınların olduğu yere. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Evine like attığımda like'ı gelmedi. Tek kendi like'ı duruyor. Ve evin içindeki ziyaretçiler de sıfır diyor. Dünyada kaç kez arıyorum, hiçbir kimse yok. Ama gerçekten arkadaşlar yardımlarınızı yorumlarda bekliyorum. Çok korkunç bir şey. Hacker falan olabilir mi diye düşünüyorum. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum yani. P K X'de P K X'de olalı böyle şeyler görülmedi arkadaşlar. İlk defa. Dünyanın her yerinde aradım yani. Dünyanın bir yerinde yok. Belki okuldadır dedim. Okulda özel dünya ya. Okulda da yok. Hastanededir dedim. Hastanede yok. Kuaförde yok. Pizzacıda, hiçbir yerde yok. Dev robotun içinde yok. Her yere baktım. İyice baktım. İki saattir her yeri arıyorum. Ama hiç kimse yok. Ama dünyada diyor arkadaşlar. Hem bir bug olsaydı gördüğünüz kadarıyla böyle insanın karakteri böyle takılı kalıyor. Bug oluyor. Ama onun evi olmuyor. Ama bug olmayınca onun evi oluyor. Yani arkadaşlar bu bir hacker olabilir mi? Çok korkunç bir durum şu an. Yardımlarınızı yorumlarda bekliyorum. Gerçekten sizlerle birlikte tekrardan araştırabiliriz. Dev kulenin içine falan baktım biraz. Orada da göremedim. Gerçekten çok korkunç bir durum. Hayatımda ilk defa böyle bir durum yaşıyorum. Yani P K X'de de ilk defa böyle bir bildirim var. Siz de bu durumu yaşadıysanız yorumlarda yazın, ne yaptınız falan. Bir kaydıraktan aşağı bakacağım. Aşağıda da hiç kimse yok işte, gördüğünüz gibi. Bakın hiç kimse yok.
Hiçbir yerde hiç kimse yok ama dünyada diyor. Burada da kutu var zaten. Allah Allah arkadaşlar, iki saattir her yeri geziyorum. Hiçbir yerde yok. İnanamıyorum. Dünyama gelmesi imkansız. Hem kendim çevrim dışı yapmıştım. Şimdi çevrim içi yaptım. Birkaç kişi davet atsın. Birkaç arkadaşımı falan davet ettim. Yani çok korkunç bir olay. İlk defa yaşıyorum. Siz de yaşadınız mı? Çok merak ediyorum. Şu an gerçekten çok korkuyorum. İlk defa böyle bir şey var. Ben hayatımda hiç böyle bir... Başka bir oyunda bile böyle bir şey yaşamadım. Burada da yok. Allah Allah. Ben mağaraya bakmamıştım. Durun bir mağaraya bakalım sizlerle. Belki mağaranın içindedir. Çünkü her gizem mağaranın içinde olur. Hep her gizem mağaranın içinde oluyor. Şimdi gideceğim. Ama arkadaşlar evine giremiyoruz. Evine nasıl giremiyoruz? Evini düzelt, düzenlese de böyle bir bildirim gelmiyor. Ben bir an internet kesildi sandım. Oyundan attı sandım. Oysa ki kesilmemiş. Bir arkadaşımı davet etmiştim. O da gitti şimdi. Kaç saattir onunla birlikte evinin içine girmeye çalışıyoruz. Ve hiç yok, giremedik. Başka gizemleri çözmeye çalışıyoruz. Olmuyor arkadaşlar. Bulamıyoruz. Hiçbir ipucu falan bulamadık. Bakın mağarada da hiçbir şey yok. Gerçekten çok garip bir durum. Lütfen arkadaşlar siz bu durumu yaşadınız mı? Lütfen yorumlarda belirtin. Ben de çok korkuyorum. Çok korkunç bir durum. Bunu yaşadıysanız nasıl kurtuldunuz? Ne yaptınız falan. Premium kişiler söylesin. Gerçekten çok korkunç bir durum. Şimdi arkadaşlar videoyu burada kapatacağım. Bunu yaşayanlar için bilmiyorum. Arkadaşım ben e, normalde kendimi çevrim içi yapıp ay çevrim içi diyorum. Bu dünyayı herkese açacaktım. Ah, dünyadan gitmiş. Bu dünyayı herkese açacaktım ama e, açarsam diye hani bu kişi belli olmaz. Öbür kişiler de gelir karışır. Ve arkadaşlar dünyadan gitmiş şu an. Gerçekten çok korkunç. Hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım. Yoksa arkadaşlar bu oyun bug'ı mı? Lütfen söyleyin. Karakteri yok. Evi var. Bir kızın zaten karakteri var. Evi yok. O önemli değil. O önemli bir bug değil zaten. O her, herkese oluyordur. Ama gerçekten arkadaşlar sizde böyle bir bug oldu mu? Yeni güncelleme geldi diye mi acaba böyle karışıklıklar oluyor diye düşündüm ama Evine niye giremeyelim yani? Evine de girebilirdik. Hiç böyle bir şey düşünmüyordum. Arkadaşlarımı kabul ettiği an size videoya geri döneceğim arkadaşlar. Çok korkunç. Tamam arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.